Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzda dokuz dakikada fonksiyon çeşitlerini sabit, birim, birebir, içine ve örten fonksiyonu işleyeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bir fonksiyonun tanım kümesindeki her elemanın görüntüsü farklıdır. x bir, x iki eleman A sayısı için x bir ile x iki birbirine eşit değilken f x bir de f x iki eşit değildir. Doğru mu? Mantık budur. Evet, doğru. Çünkü her elemanın görüntüsü farklıdır. O yüzden eşit olmayabilir. Ama x bir ile x iki eşitse f x bir ile de f x iki eşit olur. Bu nedir arkadaşlar? Birebir fonksiyon için biz bunu söylerim. Bakın mesela şöyle tanımlandıralım. A kümesi olsun. B kümesi olsun, değil mi? Bakın şimdi şöyle. A, B, C, bir, iki, üç. Mesela A üçe gitsin. üçe gidiyor. B bire, C iki. Anladınız mı arkadaşlar? A üçe, B bir, B bire, C ikiye gitmiş. Mesela F A nedir? üçtür. F B nedir? ikidir. F C nedir? üçtür. E bakın her elemanın görüntüsü farklı mı? Farklı. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Birebir fonksiyondur diyeceğiz arkadaşlar. Tamam. İnşallah mantığını anladınız. Devam edelim. Görüntü kümesi değer kümesine eşit olan fonksiyonlara örten fonksiyon denir arkadaşlar. Örten. Neden? Bakın şimdi hayal edelim. A kümesi olsun. B kümesi olsun. bir, iki, üç, dört diyelim. Burada da A, B, C, D. bir A'ya, iki B'ye, üç C'ye, dört D'ye gitsin. Bakın ne olmuş oldu? Görüntü değer kümesidir bu, değil mi? Değer kümesi. Bu da tanım kümesi. Görüntü kümesi karşındaki ifadeler bakın. E, bu da aynı. Doğru mu? E, görüntü kümesinde A, B, C, D var. E, değer kümesinde de A, B, C, D var. Eşit mi eşit? O zaman bu fonksiyon nedir? Örtendir. Burada açıkta eleman kalmayacak. Peki açıkta eleman kalıyorsa biz buna içine fonksiyon diyeceğiz. İçine fonksiyon. Onun da örneğini yapalım. Mantığını anlamışsınızdır. Böyle örnek kafanızda canlandırarak daha güzel, akılda kalıcı olacağını düşündüğüm için bu şekilde yapıyorum. Mesela diyelim ki dört ve beş olsun. A, B ve C. dört A'ya beş B'ye gitsin. E C ne oldu? Açıkta kaldığı için bu fonksiyon içinedir. Tamam mı? Evet. Peki birebir midir? E, her bir elemanın görüntüsü farklı mı? Farklı. O zaman içinedir ve aynı zamanda bir birebirdir. Her elemanın kendine eşleyen fonksiyona birim fonksiyon diyoruz arkadaşlar. Fx eşittir x. Fx eşittir x şeklinde. Yani mesela şöyle yapalım. bir, iki, üç var. Burada da bir, iki, üç var. X yerine bir yazdım. Sonuç bir. F bir bir. ikiye iki yazdım. ikiye iki, üçe üç gibi. Fx eşittir c ise biz bu fonksiyona sabit fonksiyon diyoruz. Bakın şuraya yapalım örneğini.
A ile B'ye verelim ve bir diyelim. Bakın A bire B bire gitsin. Bu bir sabit fonksiyondur. F A nedir? birdir. F B nedir? birdir. Tamam mı? Sabit fonksiyondur diyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi sorulara bakalım. Güzel sorular hazırladık sizler için. Evet. üç tane sorumuz var. Bakalım. Tam sayılar kümesine tanımlı fx eşittir dört a eksi on iki x artı b artı on fonksiyonu birim fonksiyonudur. Birim fonksiyon neydi arkadaşlar? Fx eşittir x. Yani içi neyse dışı da o. Şimdi bakın fx x'e eşit olması lazım. Yani, yani x'in katsayısı bir değil mi? Burada bir şey yazmıyorsa birdir. bir çarpı x x'tir. O zaman ben dört a eksi on ikiyi neye eşitleyeceğim? bire eşitleyeceğim. Evet, dört a eşittir bir artı on ikiden on üç. A da buradan ne gelir? Her tarafı dörde böldüğüm zaman on üç bölü dört gelir. Doğru mudur? Doğrudur arkadaşlar. Peki böyle bir ifade istiyor muyum ben? İstemiyorum. O zaman bunu da sıfıra eşitleyeceğim. B artı on eşittir sıfır. B de buradan eksi on gelecektir. A artı B'nin toplamı on üç bölü dört eksi ondur. Buradan da ne olacak arkadaşlar? Eksi yirmi yedi bölü dört diye ne yapabilirim? Patlatabilirim. dört kere on kırk. kırk eksi kırk artı on üç eksi yirmi yedi bölü dört yapacaktır. Tamam mı arkadaşlar? Mantık bu. Siz şu ifadeyi bildiğiniz zaman evet fx eşittir x olduğunu biliyorsunuz ama nasıl uygulayacağınızı bilmiyorsanız soruyu çözemezsiniz arkadaşlar. Fx eşittir x ise x'in katsayısı bir demektir ve yanında herhangi bir ifade olmayacak anlamına gelir. Tamam mı? Yani mesela f üç üçtür gibi düşünebiliriz. Sabit fonksiyon olduğu biliniyor. M kaç olmalı? F bin dokuz yüz beş kaçtır diye sorulmuş. Fx eşittir dört x artı m artı altı x artı on var. Evet. Şimdi arkadaşlar sabit fonksiyonda fx eşittir c'dir. Bunu biliyorum. Bir de arkadaşlar bakın şurada iki tane x var ya, x parantezini alayım. Çünkü x'i yok edeceğim ya. O yüzden bir arada toplayıp öyle yok edeceğim. Yani şöyle. Buradan dört gelecek. Buradan da m artı altı gelecek. Doğru mu? Doğru. Bakın. dört x m artı altı x. Burası ne olur? X çarpı m artı on olur mu? Olur. Bir de yanımızda on var. Fx fonksiyonu bu hale getirdim. Şimdi sabit bir fonksiyonsa arkadaşlar x'de ifade olmaması lazım. X'i yok edebilmem için de buradaki çarpım durumda olan m artı onu sıfıra eşitleyeceğim. M de buradan eksi on gelecektir. İnşallah anladınız. M buradan eksi on geldi. M yerine eksi on yazdığım zaman x çarpı sıfır sıfır yapacak. Yani bir şey kalmayacak. Cevap onu götürecek bizim. Fx fonksiyonu şu hale geldi bakın. M yerine eksi on yazıyorum. Bakın bizim fx fonksiyonumuz bu haldeydi. Eksi on artı on sıfır. X var bir de artı on var. Yani fx'imiz ne oldu? on oldu arkadaşlar. Burası birbirini götürdü, sıfır kaldı. Fx eşittir on sa F bin dokuz yüz beş de yazsam on gelecek. F iki bin yirmi bir de yazsam on gelecektir arkadaşlar. Tamam mı? Sabit fonksiyonun sonucu aynıdır. Değişmez. Peki birebir veya örten olup olmadığına bakacağız arkadaşlar. Birebir neydi? Tanım kümesindeki ifadelerin görüntü kümesindeki farklı elemanlara gitmesiydi. Mesela A bire gitmiş, B ikiye gitmiş, C üçe gitmiş. Bu bir birebir fonksiyondur. Örten midir? Hayır. Bakın bunu örtmemiş. Örten değil, içinedir arkadaşlar. Değer kümesinde tek bir tane bile açıkta eleman varsa biz buna içine fonksiyon diyoruz. Hocam görüntü kümesinde değil miydi? Hayır. Zaten görüntü kümesi bakın dolu. Tamam mı? Mantık bu. Bakın karıştırmayın. Değer kümesi. Burası tanım kümesi, burası değer kümesi. Şu gösterdiğimde görüntü kümesidir. Mantık bu. Buraya bakalım. A bire gitmiş, B ikiye gitmiş, C dörde D üçe. bire bir midir? Evet, bire birdir. A bire, B ikiye, C dörde D üçe farklı elemanlara gitmiş. Peki örten midir? E bakın değer kümesidir burası. Burası tanım kümesidir. E, görüntü kümesindeki elemanların sayısı değer kümesindeki elemanların sayısına eşit mi? Evet hocam eşit. O zaman birebir ve örtendir diyebiliriz gönül rahatlığıyla. A A'ya, B B'ye, C C'ye, D D'ye, E'ye gitmiş. Hem birebirdir, hem örtendir, hem de birim fonksiyondur. Bakın üçü de aynı anda. Evet. Birebir midir? Bakın her eleman farklı elemana gitmiş. E, birim fonksiyonu neydi? Fx eşittir x değil miydi? E, bakın A A, B B, C C, D D, E E. Birim fonksiyondur, örtendir ve birebirdir arkadaşlar. Buraya bakalım. üç L'ye, dört L'ye, beş L'ye, altı L'ye gitmiş. Bir kere örten değil, açıkta eleman var. İçinedir. Birebir midir? Birebir fonksiyon ne diyordu? Her bir elemanın farklı görüntüleri olacak diyordu. Herkesin görüntüsü aynı. Değil mi? Görüntüsü aynı. O zaman birebir değildir. Örten değildir. Sabit fonksiyondur. Sabit fonksiyondur arkadaşlar. F üç L'ye, F dört L'ye bak F üç L, F dört L, F beş yüz yazsam o da L'ye götürecek demek ki mantıken sabit fonksiyondur. Evet arkadaşlar, sabit fonksiyon, birim fonksiyon, içine fonksiyon, örten fonksiyon ve birebir fonksiyonu hallettik. Bir sonraki fonk- bir sonraki konumuz doğrusal fonksiyon olacak. O videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.